Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Çatıya çıkmadan önce şöyle bir balkonu bir çekeyim dedim. Balkonumuzda bakalım son durumlar neler. Şöyle bir göz gezdirelim. Bu dolapçı, yakalamış olduğum dolapçıydı. O burada, Konyalarımız burada, bir takım Mardin'im burada. Çıkma dışarı. Bu dolapçıyı bu kuşumdan eşleyeceğim. Henüz eş kapatmadım. Onu da göstereceğim biraz sonra. Serkan kardeşimin beyaz arka tepesi şu an yumurtada yatıyor ve kırmızı arka tepemizde birinci yumurtasını bırakmış. Yavaş. Burada şeşlerim, dolapçılarımı da buraya indirdim. Kırmızıların eşleri burada. Bu gümüş takımım. Dişi biraz gene rahatsızlanmış gibi duruyor sanki. Salmış. İğneyle yaşattım bunu. Bir rahatsızlık geçirdi. Benim kızım burada. Tatlışım. Burada durumlar bunlar arkadaşlar. Konyaları yukarı çıkaracağım ama daha sonra. Kanatları bir tamlansın. Dönelim bu tarafımıza. Burada da arkadaşlar benim emektar bangolarım var. Şu dişi ve yukarıdaki şu dişim e, kanatları urlandığı için uçamıyorlar. E, sağ sola vermek isteyemedim. <clears throat> Ziyan olmasın diye emek verdim çünkü bunlara. Bu kuşuma da aynı şekilde üç ay falan e, bir emek verdim. Felçli doğduydu. Kanadını açtım. Şimdi iki erkeğim, iki tane dişi bangomu buraya bıraktım. Buraya bakacak olursak arkadaşlar, burada bir dişi döneyim. Yeni aldım bunu. Bu da Faruk abimizden almış olduğum erkek dönek. Karagalaca. Kız. Öte git. Şöyle görüntüye girmek istemiyor. Tatlış. Mavi bu arkadaşlar. Ve burada da şöyle göstereyim. Kara çillilerim arkadaşlar. Dört tane. Artı şöyle bir kırmızı. Bunlar dolapçı. Ve burada da tatlış tatlış yumurtadan yavrularımız çıktı. Baba şefkatle korumaya devam ediyor. Balkonun ilk yumurtadan çıkan yavrumuz bu kuşumuzun altında. Kendi yavrusuna baktırıyorum. Öyle olması daha iyi zaten. Ondan sonra burada bangolarımız.
Tatlışlar, ne yapıyorsunuz? Rahat mısınız? Sevdiniz mi burayı? Ha? Hoşunuza gitti mi? Şu bu dolapçıyla da bunu eş kapattığım zaman kostüm mükemmel olacak. Şu an e, burada takım olmayan bir tek şu dişi mardinim var. Geri kalanları takım. Buraya yazacağım damsız girilmez diye. Bunu sadece beklemeye aldım. Bunları da henüz eş kapatmadım dediğim gibi. Eş kapattıktan sonra bunlar da takım olmuş olacaklar. Neyse arkadaşlar. Çekimi burada noktalıyorum. Balkondan havadisler bu kadar. Ve yukarı çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Çatıya çıktım. Açılışı beraber yapalım. Bakalım kuşlarımız dışarıyı ne kadar özlemişler. Şu an saat ortalama dörde doğru geliyor. Bakmadım gene. Bu saate kadar çıkmaya fırsatım olmadı. Hadi gelin. Gel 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 gel. Hadi gel. İlla ben mi kovacağım sizi? He? Sizi kovmadan önce şöyle bir bakalım. Aşağıdaki yumurtaları gösterdik. Burada yumurta göremedim. Burada bir yumurtamız var. Burada maalesef çöpünü samanını koydum ama yumurtayı henüz bırakmamışlar. Bu da bırakmamış. Bunlara bir tane plastik yumurta koyduydum yatsınlar diye. İki tane kısırım var. Onlar da yatmamışlar. Yatmış olsalardı aşağıdaki e, arka tepelerin yumurtalarını bunlara kaydıracaktım arkadaşlar. Bu arada kırmızı Bursa'mız buraya boştan yumurta yapmıştı. Ama ikinci yumurtası için buraya uğramıyor. Ne hikmetse. Tasa değil boşa yapmıştı. Tas koydum. Yani o şekilde müdahale ettim diye mi yatmıyor? Onu da tam çözmüş değilim. Neyse arkadaşlar. Fazla uzatmayayım. Şunları bir hepsini dışarı atayım, geliyorum. Arkadaşlar ben kafam kaldırasıya kadar kuşlarımız çatırdadı. Dişi döneğimiz burada uçuyor. Diğer döneklerimiz nerede? Burada. O da tamam. Bursalarımız burada. Eksik yok mu? Fenerbahçeli boncuk taktıklarım. Bu Bursa markası boncuğu taktığım. Evet. Niye çatırdadınız? Kuşlarımızın neşesine diyecek yok. Ama toptan bir kaldırım yapalım. Hoppa! Bursa'nın birisi attı kendini aşağıya derken çıkarttı yukarı. Şöyle bakalım.
Bursalar gene kalkmayacağım da kalkmayacağım diyor. Yapacak bir şey yok kalkmıyorsanız. O da oraya attı, o oraya attı. Dişi dönek buraya attı. Bir de döneğimiz kaldıydı. Onu da kaldırdık ama nereye gitti? Onun nereye gittiğine sonra bakacağım. Uzaya gitti bence. Şöyle bir girdap. Bursa'mız tepemizde. Yapar mı makarasını? Yapmadı. Sıkıntı yok. Çok alçaktan geldi. Zaten yapmaz bu mesafeden sonra. Dişi döneğimiz. Kanat hareketim var mı diye bir bakalım. Bir şeyim var mı? Sadece hop döndü geldi. Aa, bizim döneğimize bakarız biz de. Bizim kendi oluşumuzu. O da yukarıdaymış. Ha, diğer dönek geldi bile. Demek ki kargagillerden. Aferin. Bir orik kaldı. Arkadaşlar yeni yılın hepinize sağlık, mutluluk, hoşgörü, sevgi getirmesini, bol bol kaçak getirmesini diliyorum. İnşallah virüsten de kurtuluruz. Bu pandemi sürecimiz de sona bulur inşallah. Bu zamana kadar e, gerek yorumlarıyla gerek farklı şekillerde bana desteğini gösteren tüm abonelerime teker teker teşekkür ediyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Siz beni ne kadar seviyorsanız inanın ben de sizleri o kadar çok seviyorum. Abone olmadan bu videoya denk gelmiş olan abim ya da kardeşim, sen de abone olup bu aileye katılmak istersen buyurun. Tek yapman gereken abone ol butonuna çökmek. Ondan sonra yorumlara gelirsin. Daha da mutlu oluruz. Daha da güzel pekişiriz. Dediğim gibi yeni yıl tüm insanlığa mutluluk, sağlık, barış, huzur getirsin. Buradan tek tek abonelerimin çoğunu sayamayacağım. Saydığım zaman arada unuttuğum oluyor. Hazırlık yapmadım. Bir anda aklıma gelen bir şey yaptım. Onu yapacağım. Bakalım inşallah beğenilir. Hop, bu arada evet, martıymış. İnşallah sizler de bu yaptığım şeyi beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. İyi ki varsınız arkadaşlar.